İngilizceyi neden, nasıl ve niçin öğrenmelisiniz? Bunun hakkında konuşacağım. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü ben bütün ülkedeki insanların yani böyle yerleri tanımasını, Avrupa'ya gitmesini ve kaynaklara rahat ulaşmasını istiyorum. Gerçekten tek amacım var benim burada. Genel olarak hayatım boyunca hep ülkeme faydalı olduğum sürece, yerden bir tane ülkede çöpü kaldırdığım sürece dahi mutlu olan bir insandım. Böyle mutlu olabiliyorum. Hedeflerim var oldukça, ülkem başarılı oldukça ben mutlu olabiliyorum. Bu yüzden inşallah bu videolar faydalı olur ve İngilizceyi siz de öğrenirsiniz çok rahat bir şekilde ve umuyorum ki benden çok daha iyi öğreneceğinizi biliyorum. Benim öğrenme sürecim bayağı zor oldu, bayağı geç oldu. İnsanlara ilham kaynağı olmak istiyorum aslında bir nevi. Umarım faydalı olur. Faydalı olacağına da inanıyorum ben. 1955-1975 yılları arasında Amerika-Vietnam Savaşı, daha sonradan Sovyet Rusya'nın ve Çin'in katıldığı savaş. Bazı Vietnamlı askerler Amerika askerlerine esir düşüyorlar. Amerika askerleri arasında da tabii psikolog olanlar, doktor olanlar, o tarz yani o bilimle, psikoloji bilimiyle ilgilenenler var. Ve Amerikalılar biliyorsunuz herhangi bir toplumu ele geçirdiğinde olabildiğince o toplum üzerinde köle gibi kullanıp deney yapmayı çok seven bir millet. Vietnamlılar üzerinde bir deney yapıyorlar. Deney de şu, bu seferki deneyleri biraz daha acımasız bir deney değil baktığınızda. Diğer deneylerine bakarsak eğer. Bu deneyde Vietnamlı askerlere Amerika ordusu hakkında, Amerika Birleşik Devletleri hakkında güzel şeyler yazmaları isteniyor. Ve Vietnamlı askerler düzenli olarak Amerika ordusu hakkında güzel düşünceler yazıyorlar. Tabii bunlar telkinlerle veriliyor. Aynı metin veriliyor ve bir metin. Amerika ordusu hakkında iyi düşüncelerin yazdığı ve bunların aynılarını deftere aktarmaları isteniyor Vietnamlı askerlerden. Savaş belli bir süre ilerledikten sonra bu yazıyı yazan Vietnamlı askerler Amerikan ordusunda savaş Vietnamlılara karşı, kendi halkına karşı savaşacak duruma geliyorlar ve savaşıyorlar da. Ben bunu niye anlattım? Aslında buradan çıkartabilecek milyonlarca ders var. Ve en önemlisi İngilizce öğrenmek için, konumuz İngilizce olduğundan İngilizce öğrenmekle alakalı bahsedeyim ben burada. Vietnamlı askerlerin yaptığı aktiviteyi İngilizce öğrenirken siz de yapabilirsiniz. Örneğin başladınız, hayatınızda da yapabilirsiniz. Kendinizle alakalı olumlu şeyleri yazın. İngilizce öğrenmekle alakalı ne kadar istekli olduğunuza dair olumlu düşünceler yazın. Hayatınızla alakalı, hedeflerinizle alakalı olumlu düşünceler yazın ve bunun size olumlu yansımalarını göreceksiniz. Bunu yaparak başlayın.
Ve ikinci olarak neden İngilizce öğrenmelisiniz? Ben neden öğrendim? Çünkü benim bölümüm İngilizceydi. Ayrıca ben hazırlık sınıfında bir defa kaldım. Eminim bu videoyu izleyenler benden daha hızlı İngilizceyi öğrenebilirler. Ben bu konuda inanıyorum. Gerçekten isteyen birisi benden çok daha hızlı öğrenebilir. Çünkü benim öğrenme sürecini araştırmam çok uzun sürdü. Öğrenmeyi öğrenmek çok uzun sürdü benim için. Ve insanlara olabildiğince öğrenmeyi öğreteceğim. Yapabilirsem tabii. Dediğim gibi İngilizceye başlarken Vietnam hikayesini hatırlayıp, o deneyi hatırlayıp İngilizce hakkında olumlu şeyler yazmanız gerekiyor. Bunun hakkında ulaşacağınız hedefler konusunda olumlu şeyler yazın. Neden öğrenmelisiniz İngilizceyi? Birincisi, eğer iyi bir iş istiyorsanız, iyi bir şirkette çalışmak istiyorsanız kesinlikle şirketlerin, büyük şirketlerin, önemli şirketlerin ana dili İngilizce. Bu ana dil olduğundan ötürü bunu öğrenmek zorundasınız eğer öyle bir hedefiniz varsa, öyle bir kariyer hedefiniz varsa. Yok diyorsanız ki ben devlet dairelerine gireceğim, ona bir şey diyemem. Belli devlet dairelerine girersiniz, belli yerlere girersiniz. Ama derseniz ki ben Dışişleri Bakanlığı'nda çalışmak istiyorum, bürokrat olmak istiyorum, bürokrasiyle ilgilenmek istiyorum, İngilizce yine şart. İngilizce sadece bir şeyleri çalışmak için şart değil. İngilizce neden şart? Çalıştığınız yerde, çalıştığınız alanda kendinizi geliştirebilmek için şart. İnternette bulunan kaynakların %56.6'sı İngilizce. Ekonomi mi okuyorsunuz benim gibi? Ekonomiyle alakalı yayınlanan makalelerin birçoğu İngilizce yayınlanıyor. İngilizce yayınlanmayanları dahi İngilizceye çevriliyor. İkinci sırada Almanca var, 6.5. Farka bakar mısınız? %56.6, 6.5. Yani İngilizceyi öğrendiğinizde bilgiye erişim kolaylığı sağlayacaksınız. Bilgiye erişim kolaylığı demek kendinizi geliştirebilmek demek, kendinize bir şeyler katabilmek demek, rahat rahat insanlarla iletişim kurabilmek demek, dünyaya açılmak demek. Kurtlar Vadisi'nden örnek vereceğim. Mehmet Karahanlı'nın bir lafı var konseyde. Laz Ziya kardeşimiz Karadeniz'e hakimdi. Bizim sayemizde okyanuslara hakim. Yani Karadeniz'e hakim olmak mı, okyanuslara hakim olmak mı? Bu sizin elinizde. İngilizceye hakim olduğunuzda okyanusa hakim oluyorsunuz. Evet, mükemmel bir dilimiz var. Keşke herkes Türkçe konuşsa, keşke hiç İngilizceyi öğrenmek zorunda kalmasak ama maalesef böyle değil. Hani bir laf var ya, sen ne onun ne bunun çocuğusun, sen geri kalmış bir milletin çocuğusun, senin en az 4 dilde, 4 lisanda küfür edebilmen lazım.
O yüzden olabildiğince bizim vatandaşlar olarak vatandaşlık görevimiz kendimizi geliştirip ülkemize faydalı olmak olduğuna inanıyorum ben. Bu yüzden de olabildiğince insanlara da kendime de faydalı işler yapmaya çalışıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. İngilizce öğrenmek de işte bu yüzden önemli. Normal insanlardan farklı yaptığınız her aktivite sizi normal insanların önüne geçirecek. Normal olduğunuz sürece, sıradan olduğunuz sürece sıradan yaşamlar sürdüreceksiniz. Hepimiz normal insanlar sıradan yaşamlar sürdürürler. Yok sıra dışı bir yaşam istiyorsanız eğer bazen bazı şeylerden feragat etmeniz lazım. Bazı şeylere zaman harcamanız lazım. İngilizce öğrenmek istiyorsanız da zamanınızı buna vermeniz gerekiyor. Bazen eğlenceden tasarruf edip gelişime önem vereceksiniz. İleride daha rahat bir hayat, daha rahat bir yaşam sürebilmek istiyorsanız. Gelelim İngilizceyi nasıl öğrenebilirsiniz? Bununla ilgili aslında uzun bir video yapacağım. Uzun derken seri halinde video yapacağım. A1'den A2'ye, A2'den B1'e, A2'den B1'e, B1'den B2'ye, B2'den C1'e bu tarz video yapmayı düşünüyorum. Bu süreçlerde ben ne yaptım? Benim seviyeme göre, ulaşabildiğim seviyeye göre bir video yapacağım. Bu süreçlerde ne yaptım ve diğer seviyelere de nasıl ulaşabiliriz? Bunu da ben de sizinle beraber video çekerek, kendi kendime de öğrenmeye çalışarak bir videolar çekeceğim. Umarım faydalı da olacağını düşünüyorum. Umarım faydalı da olur. Ayrıca İngilizce öğrenmeye başlamadan önce şunu yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu Ahmet Şerif İzgören Hoca'nın Avucunuzdaki Kelebek videosundan aldım. Bir hedef belirlemeniz lazım. Ne yapmak istiyorsunuz? Hedef olmadan hayal demiyorum. Hedef olmalı. Hedeflerinizde tombul olmalı. Tombulun boş harfleri. Tombul yazdık şöyle. Tatmin edici olmalı. Bir hedef belirlediniz. Ben C1 seviyeye ulaşacağım İngilizce'de. Bu hedef sizi tatmin edecek mi ulaştığınızda? Çünkü ben kafamda çok fazla hedef belirlemiştim. Bazı hedeflerime ulaştım ve bunlar beni tatmin etmedi. O yüzden bir hedef belirlemeden önce sizi tatmin edip etmeyeceğini iyi düşünün, iyi karar verin. Ortak alınmış olmalı. Bir karar alacağınız zaman, bir şeye başlayacağınız zaman insanlara danışın. İnsanların yapacağınız iş konusundaki fikirlerini alın. Eğer olumluysa tabii. Olumsuz fikirleri de alın. Fakat olumsuz fikirlere olabildiğince kulak kapatın.
Mantıklı olmalı. Mantıklı derken ben 3 ay içinde İngilizce'de sıfırdan C1 seviyeye ulaşacağım. O ihtimal yok, ulaşamazsınız. Elinizde sihirli bir değnek yoksa, eğer süper zeki değilseniz, bir kere doğduğumuz andan itibaren en hızlı öğrenme yaşı 1 ile 7 yaş arasında çok hızlı bir şekilde öğreniyoruz biz. Beynimizin en hızlı çalıştığı yaş. Fakat 3 ay içinde ben konuşmaya başlayan çocuk C1 seviyede kendi ana dilinde görmedim. Gören varsa söylesin, bizim de haberimiz olsun yani. Cahil kalmayalım. Mantıklı olmalı, belirgin olmalı. Belirgin, nasıl belirgin olmalı? Mesela diyeceksiniz ki 3 ay içinde ben İngilizce'de A2 seviyede okuyabileceğim. A2 seviyede yazabileceğim. A2 seviyede konuşabileceğim. B1 seviyede anlayabileceğim. Hedefiniz belli olmalı. Böyle kafaya göre çalışmak yok. Sistem önemli. Sistemli çalıştığı için Almanlar başarılı. Almanlara örnek veriliyor genel olarak. Brezilya ekolü futbol oynayabilirsiniz. De öyle yeteneklere sahipsiniz tabii. O yüzden ben bizim öyle yeteneklere sahip olduğumuza inanmıyorum. Gayet sıradan insanlar olduğumuza inanıyorum. O yüzden bizim Alman ekolünü örnek alıp disiplinli bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Ulaşılabilir olmalı hedeflerinizden. Ulaşılabilir olması şu. C3 seviyede İngilizce konuşacağım demek ulaşılabilir olmuyor yani. <laughs> Öyle bir seviye yok çünkü. Ayrıca şöyle bir örnek vereyim. Amerika'ya gitmek istiyorsunuz. Amerika'ya gidecek paranız yok. Uçak bileti alacak paranız yok. Amerika'ya gidecek bağlantılarınız yok. Amerika'ya gitmek istiyorum. Bu ulaşabileceğiniz bir hedef değil. Bu bir hayaldir. Hayal gücüyle, hayalle hedefin arasındaki farkı anlamanız gerekiyor. Bunu anladığınızda aslında hayatında gerçekleriyle yüzleşmeye başlayacaksınız. Ben de başlıyorum yavaş yavaş. Belki tavsiye verecek yaşta değilim. Sadece her insanın bir insana bir şeyler katabileceğine inandığımdan ötürü bu videoları çekiyorum. Limitleri belli olmalı. Dediğim gibi C1 seviyede İngilizce öğreneceğim. Limitleriniz belli. C1 diyorsunuz. C3 demiyorsunuz. Veya Amerika'ya gideceğim tarzında bir hayal kurmuyorsunuz. 3 ay içinde İngilizce öğreneceğim demiyorsunuz. Dediğim gibi Tombul'un baş harflerini hayatınızda da uygulayabilirsiniz. Genel kararları alırken tatmin edici olmalı aldığınız bir karar. Ortak alınmış olmalı, mantıklı olmalı. Hayal kurmuyoruz biz burada. Hedef belirliyoruz. Belirgin olmalı. Ben İngilizceyi öğreneceğim.
İngilizceyi belirleyin bir hedefi. C1 seviyede mi öğreneceksin? Ne için öğreneceksin? Neden öğreneceksin? Bunları belirlemeden herhangi bir şeye çalışmayın. Başlamayın dahi. Ulaşılabilir olmalı, limitleri ve zaman belli olmalı. Video bu kadar. Beğendiyseniz beğenin videoları arkadaşlar, öne çıksın. <laughs> Yani bu işi sonuçta yapıyorsak neden yapıyoruz? Ben de bilmiyorum vallahi neden yaptığımı da. Galiba mutlu ediyor beni. Evet, insanlara yardımcı olmak mutlu ediyor ama birilerinin yaptığınız işi takdir etmesi de beni mutlu ediyor açıkçası. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Takdir edilmiş hissederim. Çok kötü oldu. Burayı keserim muhtemelen. Kesmeye de bilirim, koyabilirim doğal olsun diye. <laughs> Maalesef laptopum olmadığından ötürü edit yapamıyorum. Laptopum yok. Edit yapamıyorum. Bu sebepten ötürü de olabildiğince kelimeleri hatasız kullanmaya, kurduğum cümleleri hatasız kurmaya çalışıyorum. Bu gidişle zaten bu da inanılmaz bir artı kattı bana, inanılmaz bir şey kattı. Konuşurken dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Olabildiğince seçerek ve hızlı konuşmaya, akıcı konuşmaya çalışıyorum. Bu da ayrı bir artı kattı. Neyse, çok boş yaptım. Kendinize iyi bakın. Boş yapmadım bu arada da. Neyse, hadi kendinize iyi bakın. Yeter daha.